on iki, on üç, on dört D M atmış, ben gittim. <laughs>
Heaven öldün kanka galiba. Sorry sorry. Oğlum tekim bitti, ne bileyim unuttum ya.
G T Mollo. Oha. Öldürdün lan hepsini. Lan öldü öldü.
Aa!
Ölmüş lan.
Ulti iki kişi mi öldü?
Evet.
Nasıl lan, bir kişi öldü.
Oraya bir taret geldi, onu boş geçti. İlk oyuncuyu vuruyor, gidiyor oh. Yampi üstüne. dört vurdu, beş vurdu. Bela geldi Yampi'den.
Bu ne abi?
Ya.
Second flash. Oğlum second smoke.
Oynayamıyoruz kanka biz.
Oynayamıyoruz şu an. Okay.
Heaven, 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 heaven.
Sakin. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Flash'ın var ya o mid'e. O mid'e bir flash'ın var.
One short, one mid. Two short, two short, two short, two short, two short, two short.
Two short, two short. O da solunda. Gördün. Operator var. Ah be.
Nice try bro. Well play.
Anti
Lan ben de ne yapayım? Nerelere gideyim ben?
Ah be oğlum.
Can you give up?
Döndüm ben, döndüm teksin.
Mid yok. B oyunu bu.
One more B. One more B.
Site arkası.
Spike A'da düştü.
Nest var.
Kanka altında bir biri.
Heaven'da falan.
Viper da burada.
Altında.
Bence döndürün ya.
Altına dikkat edin. Oralara. Sola sızmıştır.
Bence Hakan ya.
Dönebiliriz. Çıkabiliyor musun orada?
Ay.
Uy, yüz nasıl vuruyor kanka? O mesafeden nasıl yüz vuruyor? Açıkla.
Açtım duvara.
Açıklayın.
Gelin de bir sikeyim size hadi. yedi on dört ne ya?
Ben de altı on iki bir şey değil.
Döndü bir tane at.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Wall üstü galiba. Ay!
Düşman kaldı.
Ay az daha beklesem geliyordu ya.
Anla ki anla ki.
Bir düşman kaldı.
Last bir. Oy. Oy.
Two behind B.
Spike down mid.
Omen was B main. Careful link. Helal.
Nothing against you, bro.
Vurma.
Allah Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice be. Abi o so önüne gir. Flash me again. Five time. Suddenly you can flash. Are you kidding me? Bro.
Oh, shut the fuck up.
Oy oy oy. Verdikten sonra acaba kaybediyor muyuz diye yalnız karşılıklı Odinler birbirini sıkacak ve Jamppi rakibine cezasını kendi silahıyla veriyor.
Sağ üst.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz H P site. otuz H P site. otuz H P.
Ya ah be, elime klasik gelse var ya Berke, aldım eli.
Oğlum klasik çekip zıplasan ele alır.
Evet zıplıyordum da niye pikledi ki bana o?
Hookah clear. No one under, no one under. Go, go.
İyi deneme. Jet indirildi.
Elbow. Nice job.
Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Last city one H P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baitlendin kanka.
A'da düştü.
Biliyorum.
Eşim var. Anladı. Ya kanka.
Son otuz saniye.
Oynadın ha.
Spike aldım.
Yine birilerini baitledin.
Mavi saçlı.
Biri varmış biri yokmuş. Aslan vız vız vız. Aslan <laughs> vız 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 diye bağırır. Sen demek iki vs bir kaldı ha kanka. Bu T S'de iki vs bir kaldı ne oluyor biliyor musun? Herkes konuşuyor moruk. Anla ki ama.
Long mu duydum oğlum?
Kanka ben bir şeyler duymadım ama sen bilirsin yine de.
Sus artık sus.
<laughs> Evet kanka nokta. Allem ettin, kallem ettin, bait dedin altına helal.